Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerde hava kökü bakımı ile ilgili 3 farklı yöntem göstereceğim. Eğer orkidenin hava kökleri sizleri rahatsız ediyorsa 3 farklı yöntem ile orkide hava köklerini bakım yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere orkidelerde iki çeşit kök var. Birisi saksı içerisinde büyüyen kökler, diğeri de saksı dışında büyüyen köklerdir. Buna hava kökleri diyoruz. Hava kökleri genelde saksı dışında büyür. Hava kökleri kesilir mi? Yani eğer hava kökleri saksının dışarısında çok fazla benim orkidemdeki gibi uzadıysa kesmek mi gerekiyor? Bu kesinlikle yanlış bir uygulamadır. Hava köklerini kesinlikle kesmeyin. Hava kökleri orkideler için çok önemlidir. Hava kökleri neden kesilmez? Çünkü hava kökleri bize orkidenin sağlığı ve genel durumu hakkında bilgi verir. Eğer orkidenizin hava kökleri var ise ve uçları yeşil ise bu orkidenizin sağlıklı olduğunu ve gelişiminin iyi olduğunu gösterir. Hava kökleri evimizin özellikle nem seviyesini belirliyor. Yani evinizin neminin orkideler için elverişli olup olmadığını anlamak için hava köklerine bakabilirsiniz. Eğer orkidelerin gelişimi için ortam nemi iyi ise orkidenizde bu şekilde hava kökleri olur. Orkidenizin hava köklerini canlandırmak için bugün özellikle bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Kuruyan hava kökleri için bir kase içerisine su koyarak orkidenizi yeniden canlandırabilirsiniz. Bakın, kuruyan hava köklerini görüyorsunuz. Uçları şu anda aktif değil, yeşil değil yani. Bunları yeniden canlandırmak ve aynı zamanda orkidemize toprak içerisine su kültürü yapmak için bakın bu şekilde hava köklerini bir kase dolusu suyun içerisine koyuyoruz ve bu şekilde orkidenin kuruyan hava köklerini yeniden zaman ile canlandırmış olacağız ve böylelikle orkidemize toprak içerisindeyken de su kültürü uygulamış oluyoruz. Bu işlemi uyguladıktan sonra orkidenizi bol ışık alan bir pencere kenarına koyup bekletebilirsiniz. Ve bu uygulama ile 3-4 hafta içerisinde orkidenizin köklerinin canlandığını görebilirsiniz. Videomu eğer buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle bakın sonucu da paylaşmak istiyorum. Biraz önce göstermiş olduğum orkidemin bakın kuruyan ve solan kök uçlarının şu anda canlanmaya başladığını, yeşil ve aktif olduğunu görebiliyoruz.
Bu yöntemde özellikle orkidenin saksı içerisinde çürüyen kökleri varsa yeni sağlıklı kökler çıkarmasına da yardımcı olur. Böylelikle orkide bir gelişim gösterir. Hem yeni yapraklar hem de yeni çiçek dalı çıkarır. Çünkü orkide nemi seven bir bitkidir. Özellikle hava köklerinin aktif olması da orkidenin nem için yeterli bir ortamda olduğunu gösterir. Bir kase su ile özellikle kış aylarında odanızın ve çiçeklerinizin nemini de sağlamış olursunuz. Hemen sizlere ikinci yöntemi de göstermek istiyorum.
Peki orkidenizin hava kökleri bu kadar fazla uzadıysa ne yapmak gerekiyor? Orkidenin hava kökleriyle ilgili sizlere diğer bir tavsiyem, eğer çok fazla uzadıysa ve görüntü olarak güzel durmuyorsa sizler orkideniz için ikinci bir saksı kullanabilirsiniz. Orkide gerekli olan ışığı genel olarak yapraklardan alır ve bu da orkidenin kök gelişimi için aslında yeterlidir. İkinci saksıyı tercih ederken geniş olması gerekiyor. Kesinlikle dar bir saksı tercih etmeyin.
İkinci saksı orkidenin köklerinin ışık almasını engellemez. Orkide asıl ışığı yapraklardan alır. Yaprakların mutlaka bol ışık alması gerekiyor. Eğer ikinci saksı kullanırsanız bunun sonuçlarını da zaten kendiniz fark edersiniz.
Orkide hava kökleri eğer çok fazla uzadıysa ve orkideniz için artık bir değişim zamanı geldiğini düşünüyorsanız orkidenin bütün hava köklerini bir saksıda toplayabilirsiniz. Bunun için dikkat etmeniz gereken çok önemli bir püf nokta paylaşacağım. İlk olarak orkidenin hava köklerini yeni bir saksıya alabilmek için saksımızdan kökleri çıkarıyoruz.
Evet, orkidemi yıkadım. Bakın hava köklerini görüyorsunuz, dik ve yukarı doğru. Normalde bu hava köklerini bizim saksıya koymamız çok zor. Çünkü sert olduğu için saksının içerisine koyarken bunlar kırılır. Şimdi yapmamız gereken tek işlem hava köklerini yumuşatmak. Hava köklerini yumuşatmak için ben ılık bir su getirdim. Bu su yaklaşık olarak 30 derece ve bu suyun içerisinde orkidemi gövdeye kadar oturtarak hava köklerinin yumuşamasını bekleyeceğim. Bu işlemin tek nedeni hava köklerini yumuşatmak. Bakın hava kökleri tamamıyla suyun içerisinde durması gerekiyor. Ve böylelikle 40 dakikanın sonunda hava köklerinin yumuşadığını sizler de göreceksiniz.
Evet, orkidemiz 40 dakika suyun içerisinde bekledim. Bakın yakından gösteriyorum. Hava köklerinin rengi de bakın yeşile döndü. Normalde hava köklerinin rengi gri ya da beyaz olur biliyorsunuz. Bakın gövde kısmına da ister istemez tabii ki ıslandı. Buraya dikkat edin. Mutlaka gövde kısmını iyice kurutmamız gerekiyor. Bir peçete ile ya da bir pamuk ile benim yaptığım gibi bakın yaprak aralarına peçete ya da pamuk koyarak o kısımdaki fazla suyu almasına yardımcı olacağız. Gövde kısmını da iyice silmemiz gerekiyor. Şimdi orkidemizi ekeceğiz. Bunun için tabii ki iyi bir toprak seçimi yapmamız gerekiyor. Elimdeki toprak Hindistan cevizi kabuğundan oluşuyor. Bunu hazır paket olarak alabilirsiniz. Bu da orkide toprağı fakat biraz daha torflu bir toprak ve Hindistan cevizi torfundan oluşmuş bir toprak. Ben daha çok Hindistan cevizi kabuğu kullanacağım. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi hava köklerinin bakın saksının içerisine nasıl aldığımı göstermek istiyorum. Bunlar yumuşayan hava kökleri. Normalde saksının içerisine almak zordur hava köklerini. Fakat yapmış olduğumuz bu işlem ile iyice yumuşatmış olduk. Hemen diğer taraftan da bakın görüyorsunuz hava kökleri kolaylıkla aşağı doğru iniyor. Ve bakın bu şekilde çok zedelemeden yumuşak dokunuşlar ile hava köklerini saksının içerisine alıyoruz. Ve gördüğünüz üzere hava kökleri kolaylıkla saksının içerisine yerleştim. Şimdi toprağımı koyuyorum. Ve artık orkidemiz yeni saksısında büyümek için hazır. Orkidenin suya ihtiyacının olup olmadığını anlamak için orkidenin köklerine bakacağız ve bu yüzden de kenar kısmına birkaç orkide kökünün gelmesi gerekiyor. Orkide köklerini suda beklettiğim için tekrardan su vermiyorum. Bu çiçekli bir orkideydi. Çiçekli orkideleri çok dikkatli bir şekilde saksı değişimi yapmanız gerekiyor. Bazen değişim sonrası solabilir. Bu yüzden tecrübeli olmanız gerekiyor. Orkidelerinizi bol ışık alan bir pencere kenarına konumlandırın bu işlemden sonra ve düzenli olarak gübre vermeniz gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.